Burası kaşınıyor mu? Burası Asya bak buram kaşınıyor benim. Bak. Burası neresi? Çenem. Çenem nerede benim? Burnum nerede? Gözüm nerede? Kulağım nerede benim kulağım? Yanağım nerede yanağım? Yanağım orada mı? Kafam nerede kafam? Yanaklarım. Yanaklarım. Çenem. Kulağım. Burnum. Gözüm. Kaşım. Kafam. Sar makarayı bakayım. Sar makarayı. Sar, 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 sar makarayı. Çöz makarayı. Çöz makarayı. Komşu komşu tık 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 yap. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp yap. Kolları bağla, şıp. Atatürk nasıl selam çakıyor? Aferin. Buraya bir kuş konmuş. Bu pişirmiş. Bu sarılmış. Bu öpmüş. Bu diyete girmiş. O da hani bana demiş. Tamam. Abinin adı ne?
Pişa. Pişa.